Doktor hanım. Hadi gelin şunu muayene edelim ya Kayu'yu. Durun ben gözlüğünüzü yapıyorum. Gözlüğü şey yok. <laughs>
Sanki anneciğim onu şeye attı ha. Elinden düşünce parçası aşağıya düştü.
Aa evet.
Kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor? Kapı mı çaldı?
Bilmem, ben duymadım.
Aldım.
Kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor? Bir bakayım gel. Bir bakalım mı? Belki doğru söylüyor.
Bak bakayım, ben duymadım.
Aç.
Bir bakalım bakalım. Kimse yok.
Hani kimse yok annem, sana öyle gelmiş. Hadi gel.
Neyse hadi gelin.
Hadi geçin geçin oyunuma. Hadi oyun.
Hadi gelin gelin.
Hadi oyunumuza devam edin hadi. Hadi oyununu oyna annem sen. Bir şey yok, sen yanlış duymuşsun.
Durun ben sizin gözlüğünüzü yapayım da hemen. Hadi gelin gözlüğünüzü takayım. Ay.
Şimal doktor mu olacak?
Evet.
Sarı sarı oldu Şimal ha, çok tatlı oldun.
Şimdi dişini çekeceğiz onun.
Ben çekerim.
Tamam ben tutayım. Siz çekin. Alın.
Şimal diş çekene kadar. <laughs>
<laughs> Doktor hanım ne yapıyorsunuz? 10 tane dişini çektiniz. <laughs> Şimdi ne yapalım? Dur dişleri şuna koyalım da. Hemen koyduk dişi. Ses geldi.
Ses mi geldi?
Evet.
Bilmem, ben duymadım.
Bir ses geldi. Kapıdan geldi.
Allah.
Gerçekten geldi.
Bir bak bakalım.
Yine kimse yok.
Hani bakayım. Evet, kimse yok.
Kim o?
Kimse yok annem. Hadi gelin.
Bekle şimdi. Hadi gel.
Gel.
Allah Allah ya. İkidir anne bu ne?
Bilmiyorum annem ben.
Bir çocuklar mı geldi kapımızı çalıp kaçıyorlar ya?
Olabilir belki de. Çocuklar kapımızı çalıp kaçmış olabilir. Değil mi Şimal annem?
Aa, bu bebek nereden çıktı?
Ne oldu anne?
Şevval, Şimal koşun gelin.
Ne oldu?
Bu bebeği siz mi koydunuz buraya?
Hayır anne, Şimal'in böyle bebeği yok ki.
Nasıl?
Bir de bu.
Şimal, bu bebeği sen mi koydun anneciğim buraya?
Yok, benim orada bebeklerim var.
Anne bir de bu çok. Bir de bu çok eski.
Bu senin değil. Nereden çıktı bu bebek?
Bir de bu çok eski bir şeye benziyor.
Evet. Nereden çıktı bu bebek?
Kapıdan girmiş. O kapı açık.
Allah Allah, bu ne?
Kapıyı açık mı bırakmıştınız? Allah Allah, çocuklardan biri mi getirdi koydu acaba bu bebeği?
Aa, kapı açık.
Evet, kapı açık kalmış. Kapıyı çekmemiş miydin Şevval?
Hayır. Ama çekmiştim.
Çek anneciğim kapıyı, çek çek. Demek ki çocuklardan biri getirip bıraktı. Kapıyı çek, kapıyı çek.
Allah Allah. Şaka mı yapıyorlar ya?
Vallahi ben de anlamadım. Neyse. Ne yapalım peki şimdi bu bebeği?
Bilmiyorum anne ya. Ben bunu bir odama koyayım da geliyorum. Devam edelim.
Tamam, bence de koy yatağın üstüne de dursun bakalım şimdilik orada.
Ne? Hadi biz devam edelim oyunumuza.
Allah Allah, siz anladınız mı nereden geldi o bebek?
Hayır anne, vallahi görmedim.
Şimal?
Ben anladım.
Nereden geldi anneciğim?
Nereden geldi?
Hayalet.
Hayalet mi?
Hayalet mi? Ya saçmalama Şimal, bir bebek nasıl hayalet olur ya? Çok...
Nasıl hayalet annem?
Şimal, sen izlediğin şeylerden etkileniyorsun.
Ben
Hayalet diye bir şey yok.
Kim getirdi peki anneciğim o bebeği evimiz kapının önüne koydu?
başıma gittim. Orada böyle gidiyordu.
<laughs> Ya. <laughs> Nasıl gidiyordu? Bir daha göster bakayım. <laughs>
Dur. Burada bir şey var.
Ya çok tatlısın. O bebek.
Neyse ya anne, ben bir tuvalete gidiyorum.
<coughs> Tamam hadi git.
Siz oynayın. Sen oyna. Sen oyna aşkım. Ben tuvalete gidiyorum.
Gel aşkım gel.
Gel.
Şimal. O bebek nereden çıktı annem?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Burada benim bebeklerim var.
Evet, bizim bebeklerimiz burada. O bebek nereden çıktı?
Anne koş! Bu bebek nasıl buraya geldi? En son odama koymuştum.
Bilmiyorum annem, ben getirmedim. Sen mi getirdin?
Hayır. Ve bu bebek çok korkunç duruyor. Şuna baksana.
Evet, bence de çok korkunç duruyor. Nereden geldi bu bebek, ben anlamadım ya.
Bilmiyorum anne, demin odama koydum sizinle. Bir anda burada.
Neyse bir bakak bakayım. Gel anneciğim gel.
Neyse bunu geri koyalım şuraya. Ay.
Yok. Burada değil.
Dursun şurada ya. Bir gariplik var bu bebekte.
Vallahi aynen ben de anlamadım ama bir gariplik var gerçekten. Hadi gidelim.
Allah Allah ya. Neyse doktor hanım.
İlaç. Ben gittim.
<coughs> Şimal bebeklerini muayene ettin mi?
Şu arkana bak.
Ne oldu?
Arkama mı?
Aa, Şevval arkana bak.
Ne var arkamda ya?
Bebek arkanda kanepenin üstünde.
Ya anne saçmalamayın ya.
<laughs> Gerçekten bak.
Arkamda.
Arkana gel, <laughs> arkanda kanepenin üstüne gelmiş.
Ne? Bir dakika, bu imkansız.
Nasıl imkansız? Gelmiş işte anneciğim, görmüyor musun? Bu bebek buraya nasıl geldi?
Anne bu normal bir bebek, siz hayal gör... Bir dakika ben... Bu gerçek. He.
Ama bu bebek nasıl geldi Şevval buraya?
Gel kulağım sen.
Ama ben kabus miyim bu?
Sen şimdi odana yatak odasının üstüne atmadın mı bunu?
Evet.
Yatağın üstüne atmadın mı?
Ver bakayım. Bir şey diyeceğim.
Bu canlı.
Şimal sen mi getirdin yoksa bu bebeği buraya?
Canlı bu canlı. Canlı bu.
Ya bu şaka mı ya?
<laughs> Sen mi getirdin koydun Şevval? Doğruyu söyle, korkutma bak bizi.
Cem, evde... Siz ben şaka mı yapıyorsunuz ya?
Yo, ben şaka maka yapmıyorum. Şimal sen mi yapıyorsun anneciğim şaka?
Ya bu bebek oradan buraya gelmesi imkansız bir şey.
Ben de anlamadım. Oturuyordum ben burada. Nasıl geldi kendi kendine o bebek oraya?
Anne bu bebeği uzaklaştıralım.
Bir anne.
Yeter artık, çok oldu. Aklım gitti.
Oraya mı attın? Bence de iyi ettin. Şimal, anneciğim onu alma sakın, orada kalsın, tamam mı? Hadi biz oynayalım. Nasıl bir bebek bu ya? Şimal sen anladın mı?
Ya bu bebek normal değil.
Anne ilaç. İlaç.
Dur aşkım.
Şimal o bebek odadan nasıl geldi anneciğim buraya? Sihirli mi yoksa o bebek?
Ya anne saçmalamayın, sihir diye bir şey yok ya.
Galiba hırsız getirdi hırsız.
Hırsız mı getirdi? Sen gördün mü?
Bir şey diyeceğim, geçenki hırsız bize şaka yapıyor olabilir mi?
Yok canım, o geçenki hırsızın ne işi var burada Şevval sen de.
Harbiden ya.
Ama ben hala anlamadım. Siz anladınız mı o bebek nasıl geldi oraya?
Hayır ya, biraz tırstım ben.
Anlamadım.
Anlamadım gitti vallahi.
Ben de.
Artık kapılar geliyor.
Tıkırtılar mı geliyor? Ne tıkırtısı annem?
Şimal.
Şimal? Şimal? Dur elleme, o bebek nereden geldi?
Şimal at onu yere, at onu yere. At onu yere.
Şimal o bebek oraya nasıl geldi annem? Kim getirdi bu bebeği?
Ben buna dokunmam.
Şevval sen mi getirdin?
Anne hayır, ben yanınızdaydım. Ben buna dokunmam. Bunu ben asansöre koyacağım.
Dışarıya at annem, dışarıya at. Bu bebekte bir tuhaflık var. Kim getirdiyse. Asansörün içine koy. Aşağı bas gitsin. Çağır asansörü, çağır.
Koyayım. Anne bu bebekte gariplik var.
Şimal. Şimal sen mi yapıyorsun, bizi kandırıyorsun?
Hayır.
Kim yapıyor?
Anne evde başka bizden biri var. Bu bebeğin hareket etmesi imkansız.
Sihirli olabilir mi bu bebek? Biri kasıtlı olarak getirip koymuş olabilir mi?
Ya anne sihir diye bir şey yok ya. Sihir diye bir şey yok.
Ben
Aşağı koy. Aşağı koy. Asansöre bas, sıfıra bas, sıfıra bas. Gitsin, geri gelmesin bir daha.
Tamamdır. Hadi.
Kapat kapıyı, kapat anneciğim, kapat. Bu sefer kapıyı iyice kapat da gelmesin, gelmesin.
Anne! Bir de oyuncağımı kırmış.
Kapattım. Hatta kilitliyorum kapıyı.
Anne!
Tamam hadi geçin oynamaya devam edelim. Efendim anneciğim.
Anne bir de oyuncağımı kırmış.
Tamam anneciğim, ver ben yaparım onu bebeğim.
Sefer bir de elime oyuncağım bir çatlamış düştü. Benim
Basma üstüne, ayağın acıyacak. Şevval, sen bir şey anladın mı o bebekten?
Hayır anne. Çok.
Gerçekten ben anlamadım. Sen anladın mı anneciğim o bebek nereden çıktı? Ne oldu? <gasps> Aman Allah'ım.
Ben onu aşağı gönderdim.
Kız. Nereden geldi bu bebek?
Kapıyı kilitledim üstüne.
Biz şimdi asansöre koyup bunu göndermedik mi?
Kapıyı da kilitledim üstüne.
Anne.
Kapı da kilitli. Nasıl girdi annem bu içeriye?
Anne bu EBB biliyor.
Ne diyor?
EBB biliyor.
Ses.
<laughs> Ses mi çıkartıyor?
Evet.
Ya anneciğim bu bebek nasıl geldi buraya tekrardan, ben anlamadım ya.
Anne bu sayılar sayıklıyor.
Sayılar mı sayıklıyor? Bu bebek sihirli bir bebek olabilir.
4 6 7 diyor. 4 6 7 4 6 7 4 6 7 4 6 7 ne?
Bilmiyorum.
Ayşe baba.
Şimal at o bebeği, at anneciğim at. At, at temelli kurtulalım, at. At at at. Attınız mı? Bakayım.
Anne 4 6 7 ne biliyor musun?
Bilmiyorum anneciğim.
4 6 7 4 6 7.
Öyle mi diyordu?
4 6 7 4 6 4 6 7
Hadi gelin hadi. Kurtulduk bu sefer kesin.
Düştüm.
Kalk anneciğim kalk, bu sefer kesin kurtulduk ondan.
Oy.
Yani inşallah.
6 7 6 7
Ne demek şey var 4 6 7? Ne demek istiyor annem?
Ben şimdi oturalım sen.
O bebeği kim getirmiş olabilir? Kim koydu evimize? O bebek nasıl geldi? Ben anlamadım.
4 6 7.
Şimal sen anladın mı annem?
Anne şu rakamların şeyini bulmaya çalışıyorum.
Şifresini mi?
4 4 4. Bizim aile 4 kişilik.
Evet.
Ama 6 7 6 7 6 7 6 7.
Ben de onu.
Şimal nereden geldi o bebek annem?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok.
Ama sihirliydi galiba, değil mi? Biz atıyoruz o geliyor, biz atıyoruz o geliyor.
Anne! 6 harfli, sihirli. Sihirli 6 harfli.
Sihirli 7 harfli annem.
Hayır.
Sihirli 7 harfli.
Ha, tamam.
7 hafta anne. 7 hafta.
Neyse ya, bence kurtulduk. İnşallah bir daha gelmez. Kurtulduk. Çak.
3 be. Gel. Gelin.
Ne oldu?
Gelin. Anne sen de gel.
Ne oldu?
Sen de gel.
Ne oldu ya?
Bakın bakalım aşağıda değil mi, çıkmamış geri yukarıya.
Aşağıda aşağıda.
Bakayım. İyi, bu sefer kurtulduk Şimal ondan. Gel anneciğim gel.
Alıp gelin mi?
Çocuklar alıp götürsün.
Ben alayım geleyim mi?
Evet gel. Yok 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 yok, kurtulduk biz ondan, alıp gelmek yok.
7 7.